Arkadaşlar, durum felaket. Resmen felaket. Şu an insanlık tarihinin en büyük, en kapsamlı veri merkezinin, yani İskenderiye Kütüphanesi'nin önündeyim ve sanırım sistem çöktü. Hem de ne çöküş. Bildiğiniz fiziksel olarak yanıyor. Gözlerimin önünde milyonlarca terabaytlık paha biçilmez data papirüs formatında küle dönüyor.
Hayır, anlamıyorum. Bulut depolama konsepti falan hiç mi duyulmamış? Bir harici disk, bir yedekleme ünitesi, hiçbir şey yok mu? Bütün ana sunucuyu tek bir lokasyonda hem de ahşap raflarda mı tutmuşlar? Bu, affedersiniz ama tam bir sistem mimarisi faciası. İnsanlığın bütün entelektüel birikimi şu an tek bir donanım hatası yüzünden yok oluyor.
Şunlara bakın. Aristoteles'in orijinal eserleri, Sofokles'in kayıp oyunları, Arşimed'in icatları. Hepsi burada. Yani buradaydı. Şu an birini kurtarmaya çalışıyorum ama mürekkep ısıyla birlikte akmış veriler bozulmuş. Okunmuyor. Bu resmen 404 bilgi bulunamadı hatası veriyor. İnanılmaz bir durum.
Bakın, oradaki iyi niyetli çabayı görüyorum. Manuel veri transferi yapıyorlar. Ama bu hızla saniyede anca birkaç kilobaytlık bilgiyi kurtarabilirler. O sırada içerideki yangın saniyede yüzlerce gigabaytlık veriyi kalıcı olarak siliyor. Bu, bir sel felaketini kovayla su boşaltarak durdurmaya çalışmak gibi bir şey. Gelecekte bu anı tarihin en büyük veri kaybı dersinde okutacaklar, eminim.
Ve işte gidiyor. Az önce belki de hiç bilmediğimiz bir medeniyetin tüm tarihi, bir yıldızın haritası ya da bir felsefe akımının temelleriydi o. Şimdi ise sadece duman. İnsanlığın entelektüel işletim sisteminden kalıcı olarak silinmiş bir dosya daha. Bu olaydan sonra insanlık yüzlerce yıl boyunca güvenli modda yeniden başlamak zorunda kalacak. Evet arkadaşlar, rapor basit. Sistem çökmesi sonucu total veri kaybı. Kullanıcı hatası mı, dış saldırı mı, yoksa sadece kötü bir donanım tercihi mi, orası tarihçilerin işi. Ama benim çıkarımım net. Lütfen, lütfen verilerinizi yedekleyin. İnsanlık adına yedekleyin. Ben Arda, resmen oradaydım ve gördüklerimi unutmam pek mümkün olmayacak.